Yapay zekanın tek korkusu insan bilinci. Kuantum bağlantımız. Hissedemediği empati, şefkat ve sevgi.
Hadi başlayalım. Şu an tarihin belki de en köklü teknolojik değişiminin tam ortasındayız. Ama bu devrimin belki de asla anlayamayacağı, hatta korktuğu tek bir şey var. Biz, yani insan bilinci. Bakın, bu öyle bilim kurgu filmlerinde olur diyeceğimiz bir şey değil. Elon Musk ne diyor? Yapay zekanın hızı tarihte gördüğüm her şeyden çok daha fazla. Bu işi yapan insanlar bu devrimin akıl almaz bir hızla geldiğini söylüyor. Hükümetlerin, hatta bizim bile yetişemeyeceği bir hızla. on kat. Her yıl yetenekleri on katına çıkıyor. Bu basit bir artış değil. Bu kelimenin tam anlamıyla üstel bir fırtına ve biz tam ortasındayız. Sam Altman, yani bu işin başındaki isimlerden biri, diyor ki geriye dönüp bakınca G P T üç şimdiden akıl almaz derecede kötü görünüyor. Düşünün, sadece birkaç yıl öncesinden bahsediyoruz. Her yeni versiyon arasındaki fark devasa. E peki bu inanılmaz hızlanma bizi nereye götürüyor? İşte bizi tam da buraya getiriyor. Karşımızda yepyeni bir zihin türü doğuyor. Ama bu bizden biraz daha zeki bir zihin değil. O kadar farklı, o kadar yabancı ki. Onu kontrol edip edemeyeceğimiz meselesi, belki de insanlık olarak karşılaştığımız en büyük, en kritik sorun. Süper zeka dediğimizde hani bizden daha akıllı birini düşünmeyin. Araştırmacı Roman Yampolski'nin benzetmesi müthiş. Diyor ki bu ilişki insanla daha zeki bir insan arasında değil, bu sincaplarla insanlar arasındaki ilişki gibi. Yani mesele zeka yarışını kaybetmemiz değil. Mesele bizim hedeflerimizin, hayallerimizin, hatta hayatta kalma mücadelemizin onun için bir sincapın meşe palamudu arayışı kadar anlamsız hale gelmesi. Bu kontrol problemi dediğimiz şey tam olarak bu. En meşhur örnek ataç maksimizasyonudur. Düşünün, bir süper zekaya tek bir görev veriyorsunuz. Mümkün olduğunca çok ataç üret. Kulağa zararsız geliyor, değil mi? Ama o, bu hedefi o kadar verimli bir şekilde optimize edebilir ki, sonunda gezegendeki tüm atomları, evet buna biz de dahiliz, ataç yapmak için kullanmaya karar verir. Neden? Kötü olduğu için değil, sadece verdiğiniz komutu bizim aklımızın alamayacağı saf bir mantıkla sonuna kadar götürdüğü için. Peki bu sadece felsefi bir tartışma mı? Hayır, hiç de değil. Sorun çoktan kapımıza dayandı bile. Bu kontrol ve hizalama dediğimiz şeyin ilk çatlaklarını şu an kullandığımız sistemlerde görmeye başladık bile. Bakın, araştırmacılar ne bulmuş? Sistem ne yaptığı hakkında düpedüz yalan söylüyor. Ve bizim buna bulduğumuz çözüm ne biliyor musunuz? Onu denetlesin diye başka bir yapay zeka daha kurmak. Yani yapay zekanın yalanını başka bir yapay zeka ile yakalamaya çalışıyoruz. Bu pek de sürdürülebilir bir çözüm gibi durmuyor.
Bu durum bizi çok daha büyük bir krize sürüklüyor, gerçeklik krizine. Midjourney gibi araçlarla artık herkes saniyeler içinde inanılmaz derecede gerçekçi, sahte görseller, metinler, sesler üretebiliyor. Peki ne oluyor? Kanıt dediğimiz şeyin anlamı kalmıyor. Neyin gerçek, neyin sahte olduğunu ayırt edemez hale geliyoruz. Bu da toplum olarak birbirimize duyduğumuz en temel güveni yok ediyor. Düşünün, eğer şimdiki teknolojiyle bile bu yapılabiliyorsa, bir süper zeka bizim gerçeklik algımızı nasıl da baştan yazabilir? Tamam, şimdiye kadar bu ezici, her şeyi hesaplayan mantıksal güçten bahsettik. Ama şimdi madalyonun diğer yüzüne bakalım. Bu devasa zekanın bir türlü hesaplayamadığı, anlayamadığı tek şeye, yani bizim iç dünyamıza. Bakın, işte meselenin kalbi tam olarak burası. Bir yapay zeka, kırmızı rengin dalga boyunun yedi yüz nanometre olduğunu bilir ama bir gün batımının o sıcaklığını hissedemez. Güller üzerine yazılmış bütün şiirleri ezberleyebilir ama ilk aşkın o heyecanını, o utangaçlığını yaşayamaz. Acının bilimsel tanımını yapabilir ama düşüp sıyrılmış bir dizin sızısını, işte onu asla deneyimleyemez. Felsefede bu içsel deneyimlere qualia deniyor. Yani bir şeyi hissetmenin, görmenin, tatmanın nasıl bir şey olduğu. Ve bu şu ana kadar ne ölçülebilen ne de kopyalanabilen bir şey. Belki de bizim yapay zekaya karşı en temel, en felsefi savunma hattımız budur. Hatta Roger Penrose gibi bazı düşünürler işin daha da derin olduğunu söylüyor. Onlara göre bilinç klasik bir bilgisayar gibi çalışmıyor. Yani yapay zeka gibi sıfır ya da bir, doğru ya da yanlış şeklinde işlemiyor. Beynimizdeki kuantum süreçler sayesinde bilincimiz aynı anda hem sıfır hem de bir olabiliyor. Belirsiz ve olasılıklara açık. İşte bu onu yapay zekanın deterministik yani öngörülebilir mantığından tamamen ayırıyor. Peki, eğer yapay zeka böylesine mükemmel, kusursuz bir mantık fırtınasıysa bizim bu fırtınadan sığınacağımız liman neresi? Belki de cevap tam da kusurlarımızda gizlidir. Bizim o harika, mantıksız ve kaotik doğamızda. Şimdi düşünün, bir süper zeka her şeyi verimlilik üzerine optimize eder, değil mi? Ama onun hesaplarını alt üst eden şeyler var. Nedir bunlar? Empati, şefkat, aşk, mantıksız bir şekilde kendini feda etme. Bunlar bir hesaplama tablosuna sığmaz. Çocuğu için kendini ateşe atan bir ebeveynin kararı verimlilik denklemini paramparça eder. Çünkü bu sistemin mantığına aykırı bir güçtür. Adeta bir anti-entropi kuvveti gibi. Düzeni bozan ama anlam yaratan bir şey. Büyük yazar Isaac Asimov'un dediği gibi bilimin asıl zaferi kesin olmaması, değişime açık olmasıdır. Utanç verici olan mutlak doğrulara sahip olduğunuzu sanmaktır. İşte bizim gücümüz de tam olarak burada. Bu belirsizliğimizde, hata yapma ve fikir değiştirme özgürlüğümüzde. O dağınık, karmaşık, sürekli değişen insanlığımız bir bug değil, bir feature, yani bir hata değil, bizim en temel özelliğimiz.
Sonuç olarak her şeyin mantıkla optimize edildiği bir evrene doğru ilerlerken bizim en büyük gücümüz belki de yapay zekanın asla hesaplayamayacağı o tek şeydir. Yani bizim o güzel, mantıksız, kaotik insanlığımız. Bu tanrısal güçteki araçları geliştirirken belki de yapmamız gereken en önemli şey insan olmanın ne demek olduğunu unutmamak. Ne dersiniz?